Çirkin çiçeklerle dolu katil bahçelerinde dolaştım. Dalgındım. Bıçak sırtı yaşamalarım, penceresizliğim ve öksüz düşlerim vardı ceplerimde. Uğultusuzluğumu özlemiştim. Hala bir ceylan ağlıyordu içimde. Hiç yoktan vurulan. Senin şehirlerin uyurken benim gözlerimi bıçakladılar. Kör bir balıkçıyım şimdi. Denizlere sarılıyorum. Hiç görmediğim vapurlara el sallıyorum. Rüyalarım da yaşlanmıyor. Kaybolan Eylül gemilerimi sonbahar sesiyle çağırsam gelir mi? Ah vurulası yüreğim, süpüremedin kapından yalnızlığı. Örselenmiş paslı yüreğim. Ellerim yumuk, orman karanlıkları omuzlarımda ve ardından ağlayan ezgisiz türkülerdi gözlerim. Senin gözlerinin pusuna saklanıp senden kalan bu yıkıntılar arasında bizi büyüten ellerini aradım, öpülesi ellerini. Susuşlara prangalı dil, kanlı düşler kuyusunda ölüm çığlıkları atabilir. Gözyaşı göllerinde durulanmalar vaktinden geliyorum. Sonunu hep unuttuğum dilsiz şarkılarım vardı ağlatan, inleten. Şimdi o şarkılar beni unuttu. Yıkık kentler konuşmaz bilirim. Cam kırıkları ve kırık dallar var incinen yüreğimin yaralarında. Ve bilir misin, güller hiç uyanmaz bu vadide. Gözlerin düşer aklıma, an gelir şavkın vurur yüzüme. O zaman vakit ölüm olur dudağımda. Kaçsam yakama yapışır gözlerin. Yılları ve yolları ödünç aldım, yastığımdaki çukura dolan korkulu geceden. Düş düşkünü çocukluğumu çalmış namlı sevdalılar, üstüne üstlük sensizim, yani gölgesiz dolaşıyorum. Artık intiharlar da öldürmez beni. Yüreğimde konaklayan hüzünler senden gelir. Al, dün gece seninle yoğurdum bu şiiri, ekmek buğusu mübarekliğinde, sıcacık. Nasıl olsa sana çıkmayan yol yok. Kaybolabilirim kuytularda, dalıp dalıp giderim başka diyarlara. Bir gün dönmeyi veririm. Ama sen yine de biriktir gözyaşlarını. Belki bir gün tutuşturur seni bensizlik. Belki bir gün sen de beni ağlarsın. Hoyratım benim. Şafaklar düşmüş alnına, kırlangıçlar uçmuş koynuna. Bak hala aynı şarkıda irkiliyoruz.
Bu aşkın adresi dursun sende. Kelepçeli kuşlar yuva kurmadan gözlerimize. Belki geri döneriz ve geri veririz birbirimize yitirilmiş ne varsa.